Evet, az önce canlı yayın yapmayı denedik YouTube üzerinden ama internetin burada çok zayıf olduğunu hesaba katmadık. Hemen hemen Sofya'nın girişindeki o sağ taraftaki büyük tepedeyiz şu an. Buradan Samokov tarafına doğru bu güzel kar manzaralı yolculuğu yaparken canlı yayın açalım dedik ama maalesef onu üç dört dakika başarabildik. Ondan sonra internet kaçtı gitti. Ben de bu manzara, manzaraları kayıt altına alayım dedim. Sonradan tekrardan paylaşırım sizlerle. Gerçekten muhteşem bir manzara burası. Burayı biz de ilk sefer gidiyoruz. O yüzden yavaş yavaş yolculuk yapıyoruz. Hem şu doğanın güzelliğini sindire sindire böyle keyifli bir yolculuk oluyor. Oradan nereye çıkacağız hanım? Samokov'a.
Ben de hiç gitmedim.
Oradan Dupnitsa, dağlarda bir yerdeyiz şimdi.
Dağların içinde bir yer. <laughs> Ondan sonra ineceğiz bu tarafa. <laughs> Eve doğru.
Bakalım nerelerden çıkacağız, biz de merak ediyoruz. Böyle yavaş yavaş bu güzellikler eşliğinde.
Burası ilkbahara gelmemiz lazım. Burası aşağı çok güzel nehir var. Büyük nehir var. Göller var. Yani ilkbahar böyle doğa patikaları var.
Evet. Balık çiftliği var aşağı tarafta görüyorum.
Yani yürüyüş patikaları var. Çok uzun uzun şurası aşağı.
Ah.
Sol tarafta yani. Burası çok acı acı.
Benim çok mu acelem var ya? Gerçekten yazın burası daha bir başka güzel olur. Ya da ilkbaharda.
İlkbahar nasipse evet, yağmurlardan sonra böyle güneşli günlerde yine buraya gezeriz.
Evet, hemen Sofya'dan çıktıktan sonra bir iki kilometre sonra da tepede çok büyük bir göl var. Yani etrafında güzel restoranlar var. Ee, kayak kayak diyorum. Tekne kiralayabiliyorsunuz.
Kano.
Kano. Ama manzara güzel. Sofya'ya Sarper arkadaşlarımızı yolcu etmek için hem onları görelim istedik. Onlar da Sıla yolundalar şu an. Bulgaristan'da birer kahve içtik. Onları yolcu ettik. Biz de buradan bu güzergahtan bir seferde gidelim dedik. İlk sefer gidiyoruz. Ama muhteşem.
Cama bir var.
Doğa çok güzel.
Bizim o taraflarda da henüz kar yok. Sadece tepede kar var. Sofya'nın içi böyle değil yalnız. Sofya baya baya kuru, güneşlik, güllük güneşlik şu an. Oh ne güzel rüzgardan e, dallardaki karlar da düşüyor patır patır. Wow, çok güzel ya. Evler, şu sol tarafta köy var. Çatılar bembeyaz olmuş. Aa, çok güzel bir manzara ya. Bayıldım. Bir de bizim oraya tepeye kayak merkezine çıkalım. Bakalım nasıl bir manzara bizi karşılayacak orada. Bu taraflara bayağı kar yağmış herhalde. Dikkat ederseniz sağ tarafta ağaçlar devrilmiş. Yola doğru kesmişler oraları, ağaçları. Yol boyunda da e, balık restoranları var. Bak burada meyhane diyor bir tane.
Hmm.
Çalışır durumda vaziyette. Bacası tutuyor. Ama e, manzarası muhteşem restorantın. Karşıya köye doğru.
Uy.
Oh. Buradan Borovets tarafına mı çıkıyordu?
Galiba buradan gitmemiz lazım.
O orada da çok kar vardı internette gördüğüm kadarıyla.
O tam da tepede zaten.
Tam
Orada olmazsa burada hiç olmaz.
kardan adamları buradan Nikolausları şişirip bırakmışlar. O kayak merkezi var herhalde burada yukarıda.
Buradan evet. Var bir şey.
Oh.
Kayakçı olmadığımız için pek bilmiyoruz böyle şeyler.
Ama küçük küçük böyle e, restoranlar var bak. Kulübeler.
Yol olarak güzel. Bir Sofya'dan çıktıktan sonra biraz işte e, az önceki canlı yayının kapandığı yerde biraz yol çalışması vardı. Birkaç çukur oluşmuş. Onları tamiratını yapıyorlardı şu an. Ama öbür türlü yol gerçekten güzel. Herhangi bir problem yok. Restoranların reklamları var buralarda.
Hmm. De böyle etno tarzı.
Evet. Güneşin vurduğu yerdeki dallardaki karlar nasıl patır patır dökülüyor. Kayak merkezinden geliyorlar. Arabaların üstünde kayaklar var. Baksana ağaçlar ne kadar eğilmiş.
Ağırlıklı, evet.
Şimdi güneşten de eridikçe de ağırlaşıyor.
Ağırlaşıyor kar.
Burada bir restoran daha. Yanında bir restoran daha. Sağ tarafta bir restoran daha. Burada bir tane daha.
Yok bu restoran değil. Tamirhane bu.
Tamirhaneymiş mi?
Aa, manzaraya bak. Muhteşem. Ama birazcık da camımızı temiz bıraksa daha iyi olacak.
Birazcık yavaş.
Oo, göl mü var burada gene bir tane daha? Evet.
Kocaman. Oo, çok büyük göl var.
Çok büyük. Oo. Sol tarafımızda çok büyük bir göl var.
Deniz gibi yahu. Burası yaza gelmemiz lazım.
Sen tekneyi ne yapacaksın getirip de buralara diyorsun ha? Bir sürü göl varmış şuralarda bak. Ama ağaçlar baksana sağ tarafta baya baya yıkılmış. Evet, bizi buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bulgaristan'dan, Sofya'dan, dağların tepelerinden, karlı manzaradan selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.